Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sana şahesini bırakıyorum, konuşuyoruz. Yatağan eri, yatağın üzerine eğitim almış yatağan eri, genellikle yatağını ya düz ya da başı yana doğru, kabzası yana doğru bakacak şekilde taşır. Gün içerisinde koruduğu bey, koruduğu hatun, koruduğu paşa kimse artık yanındayken zaten hep kollarını kavuşturarak durur. Çünkü suikastçı birisinin karşılaşma, her iki kısmın karşılaşması esnasında burada işte bey, hatun, paşa kimse yanında, yatağan eri burada. Onun yanında da tekrar bir yatağan eri var. Karşıda da Frankler ve, e, ve arada bir konuşma olacak. Çünkü ne demiştik? Yatağan meydan savaşında birinci silah değildir. Ama sivil savaşta birinci savaş, birinci silahtır. Sivil saldırıda. Ve burada e, aklımızda bulunması gereken, biz burada dururken şimdi karşı tarafı düşünün. Karşı tarafta da bir tane işte kont var ya da dük var. <laughs> Kimse artık bu var. Yanında da bir tane kılıçlı adam. Bu yanında da bir tane kılıçlı adam. Şimdi bizim ekiple bunların ekip karşılaşıyor. Bunlar düşmanlar şimdi. Bizim ekiple bunların ekip karşılaşıyor. Bizim ekipte, çeviriyoruz olayı. Bizim ekipte yatağan erleri, sağlı sol yatağan erleri ellerini kavuşturmuş duruyorlar. Paşa da işte diplomatik ilişkiler çerçevesinde konuşuyor neyse. Karşı tarafta da adamlar tekrar duruyorlar. Kimi zaman Frankler kılıç gizlensin diye tek taraflı pelerin takarlar. Pelerin tam sırtta değildir. Soldan aşağıdır, kılıç gizlenir. Çünkü onların örf adetlerinde tehdit unsuru, unsuru oluşturan bir şeyle mesela saraya girmek yasak olabilir. Kendi örflerine göre. Yat, karşı, ben şimdi düşmanım. Karşıdaki yatağan eri sürekli olarak bu kılıcın kabzasını arada bir dikiz atmaktadır. Çünkü çünkü farklı ülkelere göre farklı kılıç çekişleri vardır. Eğer Uzak Doğu'dan bahsediyorsak, doğudan, ülkemizin doğusundan bahsediyorsak, Uzak Doğu'dakiler kılıcı böyle çekerler. Avrupa'nın doğusu, Doğu Avrupa kılıcı böyle çeker. Batı Avrupa kılıcı böyle çeker. Öyleyse Doğu, Uzak Doğu kılıcı böyle çeker. Bize yakın taraflar, Macaristan'a kadar olan bize yakın taraflar kılıcı böyle çekerler.
Daha sonrası Fransa, İngiltere kılıcı böyle çekerler. Yatağan eri böyle bir ortamda karşı tarafın elinin şuraya gitmesini beklemektedir. Karşı tarafın eli, şimdi yatağan erine geldik. Arada bir karşıyı gözlüyor. Karşı tarafın eli buraya gider gitmez, ister öne doğru çeksin, ister yana doğru çeksin, ister yukarı doğru çeksin. Gider gitmez eli, yatağan eri bileğe doğru hamle yapacaktır. Adımla. O yüzden eli buradadır. Bekler, karşı tarafın eli hamle yapacaktır. Sonra yana doğru veya yukarı neyse çektikten sonra birinci hamleyle eğer düşmanın elini uçuramazsa ikinci hamleye geçecektir. Ve sonra duruma göre üçüncü veya duruma göre üçüncü. Yani bilek, bilek, boyun, bilek, bilek, bilek. Bunu hızlıca yapabilmesi için aynı şekilde diğer taraftaki yatağan eri de diğer e, sol elli yatağan eri de aynısını tekrar sol elde yapacaktır. Sağ elli olan da sağ el yapacaktır. Pekala. Bunu karşısında birisi varken ve bileğine dana derisi sarılmış bir arkadaş varken elinde sopayla çalıştığını düşünelim. Dana derisi var arkadaşın elinde. Arkadaşı her elini buraya getirdiğinde tak onun elini yakalıyor. Sonra tekrar başa. Tak onun elini tekrar başa. Daha sonra da tekrar yakalama egzersizleri var. Kılıç çelme ve bilek yakalama egzersizleri. Kılıç çelme ve bilek yakalama egzersizleri. Tekrar bulunduğu yere dönüp paşanın yanında durma egzersizleri. Bunların hepsini birden düşündüğümüzde, hepsini birden düşündüğümüzde sürekli olarak elinde bir şeyin sallandığını görüyorsunuz. Aynısı. Sürekli. Bu sürekli sallama hareketi, çünkü çünkü biçme silahıdır. Sallama hareketi yavaş yavaş elin terlemesine, kılıcın elde gevşek durmasına ve kılıcın elden uçup gitmesine neden olur. İşte o yüzden yatağında Dipteki kısım daha geniş, öndeki kısım daha dardır. Ve bu kulaklar vardır ki fırlamasın diye. Çünkü bütün hareketler biçmek üzerine. Bütün hepsi biçmek üzerine. Ben şimdi tabii çok saygılı davranıyorum bu sanat şahesine. <laughs> Çel, biç, çel, biç, çel, biç, çel, biç. Sürekli bunu çalıştığını düşünün. Çel, biç, biç, çel, biç, biç. Sürekli bu şekilde çalıştığını düşünün. Tabii bu kulaklar gitmesini engelliyor. Ve eğer askerimizin, askerimizin saplaması icap ederse karşı taraftan gelen atağı çeldi sırtıyla, çok çok güçlü bir sırtı vardır yatağının. Çeldi sırtıyla daha sonra saplaması icap etti. Çeldi saplar ya da çeldi saplar veya çeldi rotasyon saplamaz arkadaşlar. Ya Levent gibi buraya çekip de ileri uzatacak, rotasyon saplamaz, uzatma saplar. Bu takılı kalır. İnsan kolunun gücü rotasyona fazla güç, fazla kuvvet verecek gibi değildir. Rotasyona uygun değildir. Çekip ileri itmesi gerekir. Ya da çelip saplarken bu göğsünü kullandığı gibi çelip saplarken bu göğsünü kullanır. İşte kulakların öbür sebebi. Çel, sapla, çel, sapla. Son olarak şunu da belirtelim. El yatağını ve kol yatağını kavramları. El yatağını şu an elimdeki gibi karşıya baktığınızda biçmek için öne doğru gelen kavis saplamak için düz gitmiştir. Çünkü hep elimde duracak. Hep elimde duracak. Hep elimde duracak. Kol yatağını Laz bıçaklarında da bunu görürsünüz. Laz yatağanlarında da bunu görürsünüz. Kol yatağını ucu tekrar aynı hatta, tekrar aynı hatta doğru düzelmez. Ucu biraz aşağı bakar. Şu eğriliği, namlu eğriliğini uç takip eder ve aşağı bakar. Bunun sebebi de yatağının kola yatırılmasıdır. Kola yatırıldığında kulaklar zaten kol yatağlarında, kol yatağlarında kulaklar daha sivri ve yanlara doğrudur. Kulaklar pazıya yerleşir. Namluyu tutamayacağım için kulaklar pazıya yerleştiğinde uç öne bakar ve bu yatağın artık benim bütün gücümle karşı tarafın örme zırhını dahi, örme zırhını bile delmek üzere yapacağım manevralara bakar. Aldıktan sonra eğer üç parmak örme zırhı varsa yatağın erinin ya da kolçakları ince yarım boru tarzında kolçakları varsa karşı tarafın kılıcını tutup boynuna vuracak ya da karşı tarafın kılıcını kafasını koruyup da tekrar karnına girecektir. İşte bu karna girme, yukarı girme veya boyuna girme kol yatağında bir hükümdür.
Kol yatağının da ağzı eğriliği takip ederek aşağı doğru bakar.